Diyeceksiniz abi sen şimdi motordaki dalga ama diyorsun da nerede? Bize de göster. Al kardeşim gösterim. Bak bekliyorum. Enjeksiyon alsın benzinini. Marşa vurdum değil mi? Dinle. Heh. İniş çıkışları duyuyor musun? Ben elim sabit. Ha. İyice öldü motor. İyice motor öldü. Ha. Öyle bak biraz gaz verin bak neler yapacak. Ha. Bak boğulmaya bak, duydunuz mu? Gitmiyor gitmiyor. Motor sekseni geçmiyor.